Heh, şimdi oldu. Evet, şu anda Havzan Mahallesi Erkan Erden abinin evinde filtre değişimini gerçekleştirdik. Ve bu bardağın içerisindeki gördüğünüz şeftali su değil, Nescafe de değil. Bu suyun ilk girmiş olduğu şu 5 mikron sediment filtrenin içerisinde Erkan abinin gözlerinin ve kendi yanında yaptık. Doğru mu Erkan abi?
Evet abi, doğru.
Gözlerinle gördün.
Gördüm.
Evet, şahit. Kendisiyle daha önceki filtre değişiminde konuşmuştuk ama bugün birazcık pijamalarını falan giyince bu halimle olmaz dedi. Sesinden istifade ediyoruz Erkan abinin. Bu görmüş olduğunuz şey şeftali suyu değil, Nescafe de değil. Sudaki 5 mikron seviyesindeki kirlilikler. Hep şunu söylüyorum, artık arıtılmayacak bir su kalmadı. Ama elhamdülillah çok şükür Bill Gates ve çetesinin söylediği küresel ısınma adı altında artık yağmurlar yağmayacak, kar yağmayacak demişti Bill Gates. Ama oyun kuranların oyununu bozan bir yaradanımız var elhamdülillah, çok şükür. Allahu Teala çocukluğumdaki kar yağışlarını ülkemize verdi. Bu büyük bir nimet, bu büyük bir bereket inşallah. Sularımızın da artık seviyesi yükselecek. İşte buna bağlı olarak belki gelecekte su kalitemiz de biraz daha iyileşecek inşallah. Ben diyorum ki arıtılmayacak su yok. Her evin her şeyden önce ihtiyaç. İnsanlar bakıyoruz sosyal medyada, yakın bir zamanda inşallah bu konuyla alakalı geniş bir canlı yayın yapıp herkesin kafasındaki sorulara cevap vermeye çalışacağız. Kimisi bu su arıtma cihazının çok fazla atık su attığını söylüyor. Kimisi mineralleri öldürdüğünü söylüyor. Ama ben diyorum ki bu cihazın içerisinde kesinlikle silah yok, bıçak yok, mineralleri öldürme şansı yok. Bu sistemin en büyük özelliği suyun içerisine sonradan karışmış ağır metal, kimyasal, mikrobiyolojik dediğimiz ne varsa o membran filtrenin gözenek seviyesi eğer ki 7 angstrom seviyesinde olursa doğrudur. Gerçekten suda hiçbir mineral bulunmuyor. Ama o sistemin kullanıcısı zaten evlerdeki su arıtma cihazı değil, kozmetikçi, parfüm işleri yapan kişilerin sularının içerisinde zaten hiçbir element olmaması gerekiyor. Çünkü elde etmek istediği kolonyayı, parfümü katacağı kimyasalla suyun içerisindeki bulunacak bir elementin reaksiyona girmesiyle beraber bozuluyor ve elde etmek istediği parfümü, kolonyayı elde edemiyor. Onun için o membranın gözenek seviyesi 7 angstrom. Bu da sadece H2O'yu geçiriyor. Ama şu andaki Erkan abinin evindeki kullandığı içme suyu reverse ozmoz sistemi ise 7, 8, 9, 10, 12 angstronun olduğu için suyun içerisindeki küçük, taze Doğal minerallerin geçişine zaten müsaade edecek şekilde oluyor. Ayrıyeten de şu gördüğümüz filtremiz zaten bakın burada Hindistan cevizinin kabuğundan elde edilme ve burada da zaten yazıyor mineral ve pH stabilizer diyor. Yani suyun içerisine tıpkı doğada su geldiği yerde toprağın içerisindeki, kayanın içerisindeki bulunan mineralleri nasıl çözüp bünyesine katıyorsa bu filtrenin içerisindeki mineral taşlarından da bizim ihtiyacımız olan mineralleri zaten takviye etmiş oluyor. Onun için armudun çöpü, üzümün sapı demeye gerek yok. Su temiz olmalı, su saf olmalı. Su vücut içerisindeki vazifelerini ne kadar temiz olursa, ne kadar saf olursa, saçlarımızın üzerindeki hücreden tutun da ayak tırnağımızın ucuna kadar olan 100 trilyon hücrenin oksijenini, besinini, vücuttaki bütün hormonal dengeyi, vücut ısısını ve vücut içerisinde temizliği yapan sudur. Ama bu suyun işte bu sudan olmaması gerekiyor. Temizlenmiş, bütün zararların kanalizasyona gönderildiği suyun özündeki minerallerle beraber doğal kaynak suyu dediğimiz şu evinizdeki dağdaki suyu ayağınıza getiren sistem sayesinde 7 gün 24 saat değil, hep sabahtan akşama kadar içmede, yemekte, çayda, sebzeyi, meyveyi dahi yıkamada kullanacağınız bir kaynak suyu sizleri bekliyor. Tabii ki burada olay şu. Su arıtma cihazının iyisi var mı? Var. Kötüsü var mı? Var. Ne demek o? Örneğin 1 dolara da filtre var. 37 dolar artı KDV'ye de filtre var. Bunların hepsi örneğin musluğun normal kalitesi düşük olup kurşun içeren olanı da var. A'dan Z'ye hijyene, insan sağlığı hijyenine uygun olan musluk da var. Bunların hepsi kaliteye etki ediyor. Temiz su, sağlıklı hayat, kaliteli hayat temiz sudan geçiyor. Siz de daha fazla uzatmadan 5 dakikalık kısa videomdan anlayacağınıza inanıyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Kar yağışından dolayı da Allahü Teala'ya şükrediyorum. Ne mutlu bize ki bizim Yaradanımız, bizim koruyucumuz. İnşallah Bill Gates ve şeytanlarını, özellikle de doğal gazımızı kesen Şiacı İran şeytanlarının da Rabbi Teala'ya havale ediyorum. Rabbim onların hakkında ne gerekiyorsa versin inşallah. Herkese hayırlı akşamlar.